Şurayı kullanabilir miyim? Şurayı. Burayı kullanabilir miyim?
Laz Alplerinin en coşkulu, en güçlü, en kuvvetli şelalelerinden biri Polovid'deyiz. Ve gördüğünüz gibi muazzam bir vadi içinde bugün harika bir yağmur var. O yağmur eşliğinde Polovid Şelalesi'nde kısa bir gezi planladık. Bugün etrafı da sakin ve bu coşkuyu dinleme şansımız var. Şöyle yakınlaştıralım. Sadece su taneciklerini seyredin. Nasıl coşkulu, nasıl mutlu, nasıl sevinçli, nasıl heyecanlı, afacan çocuklar gibi coşkulu coşkulu gelip dökülmesini seyredin. Muazzam bir güç, muazzam bir kuvvet. Yüksek dağlardan kopup gelen suların, orman içinden birleşen derelerin hepsinin bir anda toplanıp bazı noktalarda böyle çılgınca döküldüğü yerlerden bir tanesi Polovid Şelalesi. Kafanızı kaldırdığınızda ağaçların üstü sis ve ağaçlar devam ediyor. Muhteşem bir kanyon, bir vadi. O vadinin içerisindeki çatakta Polovid Şelalesi.